Sevgili Jet Sıva takipçilerimiz, bugün size göstermek istediğim bir şey var. Ee, sıva püskürtme küreğimizin dört çıkışını iki çıkışlı hale nasıl getirebiliriz? Bu niçin gerekli? Ee, biz iki yüz litre tanklı kompresörle çalışılmasını öneriyoruz. Bazı müşterilerimiz diyor ki benim elimde yüz litre kompresör var. Ee, ben ne yapacağım? yüz litreyi kullanmayacağım mı? Veya elli litre kompresör var. Ee, elli litrelik yetmez mi? Gibi durumlarda sıva püskürtme küreğini iki çıkışlı hale getirebilmek için bir formülümüz var. Bunu bir müşterimize çekerken hazır böyle bir soru var gündemde. Biz genel olsun dedik ve Jet Sıva kanalımıza koymak için bu videoyu çekiyoruz. Elimde şöyle bir şey var. Bu nedir? Bu bizim körleme somunu olarak adlandırdığımız bir parça. Şurası konik şekilde sivri. Ön tarafında, en ön tarafında conta var. Arkasında pul var ve somun var. Şimdi biz öyle bir yerleştirme yapacağız ki bu içerideki hava deliği ile birlikte çıkışını da kapatacak aynı zamanda. Şimdi ben yapıyorum. Şurada e, konik somunun ön tarafında konik noktada e, deliği kapatıyoruz. Yani bu küçük deliği bu koniklikle kapatıyoruz. Çıkışta böyle görünüyor çıkış tarafı. Şimdi buradaki e, somunu sıkmaya başlıyorum ben. Şöyle sıkayım biraz. Şöyle. Evet, görüldüğü üzere artık bu kendiliğinden duruyor. Şuradan da gösterelim. Somunun konik tarafı içerideki hava deliğini kapatırken dış tarafı, yani şu contalı olan kısım dış tarafını kapatıyor ve e, somunla bunu zorlayarak e, ikisi arasında sıkıştırıyoruz. Yani e, çıkmayacak, çalışırken çıkmayacak şekilde geliyor. Bunu e, bir tane de yapabiliriz. Örneğin yüz litre, yüz elli litrelik kompresörümüz var. Yeterli olmuyor kanısına vardık. Hava basıncı tankta düşüyor. Bir tane takabiliriz. yüz litre var veya elli litre var. O zaman iki tane takabiliriz. Hemen ikincisine de takayım. Gösterelim onu da. Evet. Demek ki taktığımız gibi bu şekilde. Fazla da sıkmaya gerek yok. Şöyle biraz sıkalım, yeterlidir. Evet.
Burada hava deliğini kapatıyoruz. İç taraftaki konik kısım hava deliğini kapatırken dış tarafta har çıkış deliğini kapatıyor. Ve bu şekilde bu hale geliyor. Yani iki çıkışlı olarak da çalışabiliriz böyle. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.